Uy, kunde. Erkeğin orospusu.
What is your name?
My name?
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbem Ugbem Osas.
Pardon?
Anne! Anne!
Ay korktum be.
Korktun mu?
Gelsene gel hadi gel.
Geliyorum ama kovma bu sefer beni.
Ne yapacağız?
Tamam mı? Ha?
Ne yapacağız?
Oturacağız, ne yapacağız?
Oo.
Gel hadi gel.
Ya, ya hadi geliyorum.
Menekşe nerede?
Evde hadi.
Tamam geliyorum.
Hadi canım, halatım benim.
Abi bunda sayı yok amına koyayım.
Hocam ya doksan dört puan nereden kırdınız? Bakın dağ, ova, deniz.
Bir şey söyleyeceğim sana. Sen şeyi görecektin. Orada bir tane yabancı bir adam var. Orada bagara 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 bir şeyler söylüyor. Arkası dönmüş böyle yapıyor. Oh my god. Oh my god.
Oh my gosh.
Baba bırak şu telefonu. Daha sen de yine face'ci oldun anasını satayım. <laughs> Hayret bir şey.
Ne yani bu?
Bir şey değil ya.
Al şunu oradan.
Hayret bir şeysin baba.
Sikeceğim üstüne başına beni ya.
Bir şey yok ya.
Bu, bu Bu ne lan? Aklına sıçtım sana.
Fucking bitch, I'm gonna
Abi bak o iş olmaz biliyor musun?
Erkek ya! Bana nereye gidersen?
Sana ne la?
Ne yapayım?
Bu ne bu kadar minnak? Amına koyayım.
Roman havasıyla keyfime bakıyorum Rambo.
Oh yeah.
Yeah.
Abi selamünaleyküm ya. Ateşin var mı?
Aleykümselam kardeşim. Buyur var kardeş.
Eyvallah.
You have good rhythm.
Till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar.
Ne var lan?
Tut elimden yürü benle, kapat kulağını.
Nereye gidiyoruz amına?
Bak bak. Hoppa.
Kurba vah dedi.
Ele hoş. Birader sen hayırdır?
Hoş. Baba manzara kes, pompa kes.
Kemal'im yapmaz.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Öğretmenim böyle canlı ders var mı?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Hocam Aykut uçuyor. İsa İsa ben bizi kutsal.
Telefon yandı.
You and I could go out one night. I'll show you a good time.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Sabaha kadar buradayım bugün.
Arkadaşlar bu kuru yemiş. <laughs> Bu da götten yemiş.
Oğlum nereye gidiyorsunuz lan?
Baba de- ders çalışmaya gidiyoruz baba arkadaşlar.
Çanta manta. Tamam mı? Ananızı
Recep buraya gelir misin lütfen?
Yok Hakan. Yok kendi başına hallet, beni bulaştırma lütfen.
Hadi Recep kırma bizi. Bir alkış verelim. Moral olsun.
Alkışlamayın lan.
Affet bu gece ölmek istedim.
Arkadaşlar bugün spor yapıyoruz. O ne lan? Of of.
Arkadaşlar iyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
Yaz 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 yaz.
Abimsin. otuz beş yaşına geldin.
Hadi lan oradan yirmi yediyim ben.
Baba nereye gidiyorsun baba? Ananı sikeyim.
Alo. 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 Ne haber? İyiyim, senden ne haber?
İyi ben de. Kaç yaşındasın?
yirmi dört.
Tamam.
Tamam.
Abla selamünaleyküm baba.
Aleykümselam canım benim, nasılsın?
İyiyim çok şükür ya, sen nasılsın?
İyiyim valla çok şükür ya, ne yapayım ben de?
Baba hindi bu kızın bir aldı sen işte bir duydu o oldu ben bilemedim.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ben bunu satıyordum sen işte bir duydu. Orhan'ı benim ben de bilemedim korktum. Hastalık için gidiyor benim ben buna. Bilemedim baba.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey imkanı var mı ya?
Bilemedim baba ya.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden
Abi konuşmadığım zaman da bana yazmıyor. Siktir et yazmasın oğlum zaten. Sen konuşmadığın zaman sana yazmayan kızdan sana hayır gelmeyecek. Olmayacaktır o iş zaten.
Kanki çok acıktım ya. Yapsana oğlum o şakayı hani.
Doymazsın ki kanka.
Nasıl iş? Uğur, şu kapağı da koyalım bakalım lan.
Ya baba şuna bir çekecek mi suyu dur ya?
Dursana Onur ya, bir dakika Allah'ını seversen bir dakika ya.
Üç ay çalıştım telefon almak için.
Ne oldu abi?
Bu arada benim telefon çalındı.
Nasıl çalındı?
Telefon demeden telefonu çaldılar.
Vallahi.
Kamera kayıtta inşallah bulunur.
Vallahi ya.
Nasıl çalındı abi? Telefon nerede?
Yok abi aldılar ya.
Söyleyeceğim. İnsanlar...
Bir saniye hemen. Tamam hemen.
Allah cezasını.
Yok mu telefon?
Şöyle kenara koyayım, sonra devam ederim için.
Abla ya takıldığım bir soru var, anlatsana.
Tamam gel. Anladın mı?
Hayır.